Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Bu senenin ilk mantarını buldum. Kanlıca mantarı. Böyle alt tarafı turuncu, lamelli. Burasını kestiğinizde turuncu sıvısı akıyor. Üst tarafı böyle. Turuncu sıvısı akmıyorsa kanlıca değildir. Evet, şu kanlıcanın taze kanlıcayı göstermek istiyorum size şöyle. Evet, harikulade. Birkaç tane daha bulmak isterdim ama bir tane bulduk. Bir tane nasip. Senenin ilk açılış mantarı. Evet, kanlıcayı tanıyabilirsiniz. Buna benzeyen başka mantarlar da var ama bu kanlıca. Evet, üstü böyle. Alt tarafı turuncu. Bakın turuncu sıvıları çıkıyor kestiğinizde. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni mantar maceralarında buluşmak üzere. İyi günler.